Buradan da geceleri çok tırsıyorum. Ama Sulina'yı görmek zorundayım. Sulina Hanım! Sulina Hanım! Hu! Sevgili Sulina, ben geldim. Burada mısın?
Hani nerede çocuklar?
Ay!
Ben çocuk falan göremiyorum.
Sen hiç merak etme. Yarına bu iş tamamdır.
Tamam, onları getirsen iyi edersin. Yoksa senin için hiç iyi olmaz.
Her şeyi ayarladım. Yarın geliyorlar. Söz.
Artık yalnızlıktan çok sıkıldım. Bir an önce gelseler de hayatım daha eğlenceli olsa. Bak, eğer beni oyalıyorsan...
Hiç öyle bir şey yapar mıyım sevgili Sulina?
Göreceğiz bakalım.
Bu çocuklardan çok memnun kalacaksın.
Hem hayatıma eğlence katacaklar, hem de onları besleyip büyütüp biraz savaşçı haline getireceğim. Ve Kulina'nın üstüne salacağım.
Senden korkulur Sulina. Sana hayranım.
Evet, tamam, yağcılığı bırak.
Ay.
Çocukları bekliyorum ona göre.
Peki. Ay. Çok tırsıyorum. Ay, ay.
Birazdan bez bebek olacağım. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Umarım yarın iyi vakit geçirirsiniz.
Çok iyi vakit geçireceğiz, hiç merak etme.
Of.
Ne oldu bir tanem?
Şey Nana, ben korkuyorum.
Korkuyor musun? Neden?
Yağmur artık uyu istersen. Biliyorsun yarın sabah erken kalkacağız.
Tamam.
Neden korkuyorsun?
Bilmem, belki seni üzecek bir şey yapmaktan.
Sen öyle bir şey yapmazsın.
Tabii yapmam da yani istemeden.
Nasıl yani?
Yani çocuklar büyüklerinin istemediği şeyleri yaparlarsa o zaman büyükler çok üzülür.
Evet. Çünkü büyükler çocukların iyiliğini düşünür. Bu yüzden de tecrübeleriyle onlara doğru yolu gösterirler. Hadi çıkar bakalım dilin altındaki bezelyeyi.
Bakla o, bezelye değil.
Aman işte bakla.
Uf hadi ama sizin çenenizden uyuyamıyorum. Yağmur sen de uyu artık bakayım.
Peki peki tamam.
Bana söyleyeceğin bir şey var mı Yağmur?
Hayır.
Bez bebek oldu mu?
Evet. Keşke oyuncaklar dünyasına seninle birlikte girebilseydik. O zaman hiç korkmazdım.
Emre, uyudun mu? Sevgili Nana, eğer bu mektup senin eline geçmişse, ki umarım geçmiştir, başımız belada demektir. Biz çok merak ettiğimiz için Emre ile oyuncaklar dünyasına gitmeye karar verdik. Şoker bize yardım edecek. Umarım orada bir sorun yaşamayız. Ve senin anlattığın gibi eğlenceli vakit geçiririz. İyi geceler Nana. Bize şans dile olur mu?
Gel fularını düzelteyim.
Bu Şoker de nerede kaldı?
Ne?
Emre, içimde kötü bir his var.
Önemli değil.
Gel bu işten vazgeçelim.
Bu saatten sonra vazgeçemem. Sen gelmek zorunda değilsin.
Ha, şunu da şöyle düzeltelim.
Şimdi tamam.
Hayır, seni yalnız bırakamam.
Evet çocuklar, demek hazırsınız. Hepimiz için mükemmel bir deneyim olacak. Eh, ben bir servislere bakmaya gideyim.
Şey öğretmenim.
Ne oldu çocuğum?
Şey, biz kampa gelemiyoruz.
Aa, neden?
Tabii ki.
Üstelik hazırlanıp gelmişsiniz o kadar. Ne oldu?
Şey, bugün Makbuş'un doğum günü. Biz tamamen unutmuşuz bunu. Az önce aklımıza geldi. Böyle bir günde onu yalnız bırakamayız. Yoksa çok ama çok üzülür.
Hay aksi. Peki madem öyle ne yapalım? Sizler de bir dahaki sefere gelirsiniz.
Kampa gidince
Şey, peki eve nasıl döneceksiniz?
Şey, babam bizi alacak. Ankesörlü telefondan konuştuk onunla.
Peki evladım, peki. Benim için de Makbule Hanım'ın doğum gününü kutlayın olur mu?
O da zaten çadır kurmasını biliyor.
<laughs>
Bize yardım eder.
Ben çadır kurmayı bilmiyorum.
Öğretmenim.
Efendim yavrum.
Şey öğretmenim, ee, annem Emre ile Yağmur gitmiyorsan sen de gitme dedi. Yani Makbuş'un doğum günü ya.
Hay aksi, sayımız da çok azaldı. Neyse madem öyle sen de bir dahaki sefere gelirsin.
Teşekkürler öğretmenim.
Hadi çocuklar, hep beraber uygun adım marş. Haydi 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 izci. Haydi.
Şoker, neredesin?
Kalbim ne biçim atıyor?
Korkma, çok eğleneceğiz, bak görürsün.
Evet, çok eğleneceksiniz. Hah. Hazır mısınız bakalım?
Hazırız.
Hah. Hah. Of, nereye gitti bu iksir?
Ben de unutmuştum bak, işte buraya koydum.
Aferin arkadaşım. Hadi, için şimdi.
Bu garip adam da kim? Bunlar ne yapıyorlar o adamla?
Hah. Hah.
Şunu koyayım.
Evet, şimdi de eline tutuşun. Hah. Oyuncaklar dünyasına gitmeye hazır mısınız?
Evet.
Hadi Özgür, servis geldi, gidiyoruz.
Ödüm patlattın salak şey. Ben gelmiyorum, tamam mı?
Gelmiyor musun?
Evet, müdürden izin aldım. Sana hesap mı vereceğim? Beni rahat bırak.
Tamam ya, ne bağırıyorsun? Gelmezsen gelme.
Aa, nereye gitti bunlar? Şaka gibi. Şimdi buradalardı.
Aa, çok güzel. Çok güzel. Ah, çok güzel. Ya çok güzel. Emre şuraya bak.
Aa, aa, çok güzel.
Nasıl? Beğendiniz mi?
Muhteşem.
Gerçekten de masallardaki gibi.
Size söylemiştim. Hadi, gelin size etrafı gezdireyim.
Gel.
Ne oldu bana? Burası da neresi? Buraya nasıl geldim ben? Emre, Yağmur? Bana şaka mı yapıyorsunuz? Neredesiniz?
Ne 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 Ay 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 e, bu da kim?
Aa!
Yeni bir oyuncak mı yoksa?
Anneciğim, bu yaratık da ne böyle? Sakın bana dokunma. İmdat!
Yaratık sensin.